Ne diyor? Diyor ki diğer uluslar gibi, yani diğer insanlar gibi, tamam mı? Şehvet duygusuyla seçmeyin diyor. Şehvet duygusuyla seçmek ne demektir? Şehvet duygusuyla seçmek o insanın beden yapısına daha fazla bakmak demektir. Daha fazla beden yapısıyla alakalı, yani ilgilenmek demektir. Ama unutmayalım ki bu beden yapıları belli bir süre içerisinde yok olup gidiyor. Ondan da vazgeçtim. Ondan da vazgeçtim. Belli bir süre geçmeden hemen siz evlendikten bir hafta sonra da ortadan yok olabilir. Yani o beden yapısı. Bilemezsiniz. Yani bir anda bir kaza, bir anda bir hastalık, her şey olabilir. Ve bu olduğunda işte siz ne yapacaksınız? Hani siz eşinizi kutsal ruh vasıtasıyla seçmiştiniz ya, yani mukaddeslikle seçmiştiniz ya, imanlı olduğu için seçmiştiniz ya. İşte o zaman orada sevginin üstünlüğü bölümündeki yerdeki sözleri hayatınızda tatbik etmeye başlarsınız. O yüzden de biz her zaman insanlara şunu söylemeye amaç ediniyorum. Diyorum ki ya arkadaşım, her insanız. Hepimiz insanız. İnsan olduğumuza göre bizim hatalarımız var. Yani her birimizin günahları var. O yüzden de biz günahsız olma ihtimalimiz zaten hiç yok. Sıfır. Bu sebepten dolayı da biz yani günahlı olduğumuza göre yani insanız. Bizim hayatımızda bir takım yapacağımız hatalar olacaktır. Evlendik, tamam mı? Oldu ki eşimizi artık beğenmiyoruz. Kadın ya da erkek fark etmiyor, tamam mı? Kardeşim, dayanamıyorsun ya, beğenmiyorsun, dayanamıyorsun. Neden kendine ve karşındaki insana hayatı zehir ediyorsun? Ayrıl kardeşim. Ayrıl ya. Ayrıl, zina yapma. Ayrıl, başkalarına özenme. Ayrıl, başka insanların günahına girme. Çünkü neden? Eğer ki sen evliysen, eşinden memnun değilsen ve sen gözün dışarıda olunca sen birilerini günaha sokmak zorunda kalacaksın. Çünkü senin amacın başka bir eş ve başka bir eş olunca amacın doğal olarak seninle ilgilenecek olan kişi ya senin gibi evli olacak ya da hiç evli olmayacak. Evli olmayan, bekar olan birisiyle hayatını devam ettirebilir ama bir anki boşluktan sana aldanıp ve sen onu günahın içine sürüklemiş olacaksın. Yani onunla bir yasak ilişki kurunca. Veya evli, tamam o evli, ben de evli, tamam o kocasından ya da ne bileyim eşinden memnun değil, öyle söyleyeyim daha doğru oldu bu. Erkek ya da kadın fark etmiyor çünkü bu durumlarda. O eşinden memnun değil, ben de eşimden memnun değilim. Biz imanlı insanlarız, ayrılamayız. Millet ne der? Tabii tabii, millet ne der, kanun ne der lazım değil. Millet ne der, o daha çok lazım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra yasak bir ilişki. Ne oldu?
Ne oldu? Ha ne oldu? Efendim işte ben ondan sonra ayrılamıyorum, ne yapayım işte imanlı olunca ayrılmak yasak ya. Öyle bir yasak yok da. Yani uyduruyor herkes işte bir şeyler. Ondan sonra ne yaptın? Daha mı yani şey oldu, iyi oldu şimdi, öyle mi? Bir başka insanın daha hayatını mahvettin değil mi? Ya kardeşim ayrılsaydın, ayrılsaydın. Ondan sonra da kendine münasip, imanlı, beğeneceğin biriyle evlenseydin. En azından Tanrı'nın önünde evlenmiş olurdunuz ya. Hayret bir şey ya. Zina edince daha mı iyi oldu? Veyahut da birbirinize aşkla bakıp aşkla sözler söyleyip ha biz hiç yatmadık. Yatmıyorsunuz ama her dakika birliktesiniz. Ne o kocasıyla, karısıyla birlikte, ne sen karınla ya da kocanla birliktesin. Hep siz ikiniz birliktesiniz nedense. Ne oldu? Bu da aynı şey. Yani bu da yürekte zina yapıyorsunuz. Yani madem eşinden memnun değilsin, bırak kardeşim. Niye hayatı kendine zulüm ediyorsun? Karşıdaki insana da zulüm ediyorsun. Bırak kardeşim. Burada ne diyor? Diyor ki bizim Tanrımız barış tanrısıdır. Azerbaycan dilinde sulh tanrısıdır diyor, tamam mı? Eğer ki diyor erkek ya da kız kardeş, erkek ya da kız kardeş diyor, ayrılırsa ayrılsın. Bu konuda özgürdür. Ya eğer bir yerde barış yoksa, bir yerde sulh yoksa ve bir yerde sürekli dakika bir, dakika bir, dakika bir, dakika bir huzursuzluk varsa hangi tanrı, hele ki senin inandığın tanrı böyle bir şeyi, birlikteliği onaylar, kabul eder? Yani birbirinizi yiyin orada, kim güçlü en son.